Canım çok sıkılıyor pisicik. Ne yapmam lazım?
Ah o gemide ben de olsaydım, stresten kurtulsaydım.
Bekledikçe içim daha da sıkılıyor. Acaba dişlerim nasıl olacak?
Ne oldu doktor hanım?
Hastalar çok sıkılıyor. Yok mu bunun bir çaresi?
Canınızı sıkmayın, çözüm var. Fun 101 man, Fun 101 man, Fun 101 man.
Hayda.
Hiçbir şey olmadı.
Yanlış yere inmiştir. Bir daha çağıralım. Fun 101 man, Fun 101 man, Fun 101 man.
Maşallah camınız çok temizmiş. Artık sıra beklerken sıkılmak yok.
Peki nasıl olacak?
Fun 101 4. yıl etkinlikleri başlıyor. Ödüllü turnuvalarda arkadaşlarınızı davet ederek büyük ödüller kazanabilirsiniz. Fun 101 4. yılında da kazandırmaya devam ediyor. Etrafını sensiz bir yamuk değil bak düz bir. 4. yılında da oyna sen de Fun 101, oyna sen de Fun 101. Güle güle Fun 101 man.